Altın fiyatları yeniden değer kazanıyor. Haziran ayında büyük kayıp yaşayan ons altın yeniden 1800 doların üzerine çıktı. Altın yatırımcıları yükselişin kalıcı olması için FED'den gelecek açıklamalara odaklandı.
FED üyeleri ve FED Başkanı tekrar söylem değişikliğine gitti. Altın fiyatlarında tekrar bir yükseliş trendi gördük. Amerikan 10 yıllık tahvil faizlerindeki sert düşüşler de altın ons fiyatını olumlu yönde destekledi.
Küresel piyasalarda koronavirüsün delta varyantının oluşturduğu riskler de altını tekrar güvenli liman haline getirdi. Uzmanlar altın fiyatlarının yeniden zirveyi görebileceğini kaydediyor.
Tekrar tepki alımları ile birlikte altın ons fiyatında yıl sonuna kadar 1960 dolar seviyesine kadar bir yükseliş de söz konusu olabilir. O yüzden Temmuz ayında yaşanabilecek her türlü geri çekilme orta ve uzun vade için yatırımcısına iyi bir alım fırsatı sunduğunu düşünüyorum.
Altın kadar gündemde olmasa da gümüş de yükselişini sürdürüyor. 26 dolar bandında hareket eden gümüşün ons fiyatlarında da yukarı yönlü hareket bekleniyor.
Özellikle 30 dolar seviyesi yukarı yönlü kırılırsa 35 dolar seviyesi gündemde olabilir. Altın çok yükseldi, altın alamıyorum, altın biriktiremiyorum diyen vatandaşlar mutlaka gümüşü ihmal etmemeli.